Değerli seyircilerimiz, ekranlarınızın karşısına hoş geldiniz. Kent ve Ekonomi canlı yayınında hafta içi her gün olduğu gibi saatlerimiz on beşi gösterdiğinde yine sizlerle birlikte olacak olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bugün İzmir'den bir değerli konuğumuz bizlerle birlikte hem inşaat hem de hayvancılık alanında yatırımları olan, uzun yıllardır bu sektörde hem yatırımlarıyla hem çalışmalarıyla son derece önemli izler bırakmış, değerli katkılarda bulunmuş, katma değer yaratmış, istihdam yaratmış bir iş insanını buluşturacağız sizlerle. Aslında programımızın akışı içerisinde zaten konuştuklarımızdan siz o anlamları çıkaracaksınız ama aynı zamanda önemli bir başarı öyküsünün de sahibi kendisi alanında. Mehmet Doğan bizlerle birlikte hayvancılık sektörü temsilcisi olarak bugün konuk ediyoruz. Mehmet Bey hoş geldiniz, merhabalar.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. İyi yayınlar olması dileğiyle.
Çok teşekkür ediyorum. Uzun bir zaman sonra sizi tekrardan stüdyoda bizlerle birlikte olduğunuzu görmek benim için de çok büyük bir mutluluk, keyif.
Tabii ki de. Evet. Teşekkür ediyorum.
Ee, tabii siz e, aynı zamanda renkli bir kişiliksiniz. E, hobileriniz de var. Sadece iş dünyasındaki çalışmalarınızın ötesinde e, insan olmanın gerektirdiği, başta müzik e, olmak üzere pek çok alanda e, biliyorum güzel çalışmalarınız olduğunu.
Eyvallah.
Belki bugün ilk programımız ama ilerleyen programlarda sevgili seyircilerimize fırsatını bulursak o farklı yönlerinizi de e, göstermek, onları da paylaşmak isterim.
İnşallah.
Ama biz bugün e, ana iştigal alanınızdan söz edelim.
İnşallah.
Malumunuz hayvancılık Türkiye için son derece önemli bir sektör. E, geçmişi olan, geçmişinde önemli bir geleneğe sahip, kültürel temelleri olan e, ve belki de bu temeller sayesinde hala ayakta kalmayı başarabilmiş, her türlü ekonomik ve sosyal güçlüğe rağmen de bilhassa pandemi gibi sadece Türkiye'yi değil dünyayı da etkilemiş uluslararası bir salgın koşullarında dahi Türkiye'nin yüz akı olmayı başarabilmiş bir iş kolu.
Doğru. Doğru.
Ama e, ilerleyen dakikalarda konuşacağız. Kendi içinde farklı dinamikleri var. E, son derece meşakkatli bir alan, uzaktan bakıldığı görüldüğü gibi değil. E, o işin zorluklarıyla birlikte başarıyı kazanmak elbette insanın hayatından ciddi fedakarlıklar yapmasını da gerektiriyor. Ki en iyi bunu yaşayanlardan biri olarak siz bize anlatacaksınız mutlaka. Ben önce e, geride bıraktığımız bu bir yılı aşkın pandemi dönemi içerisinde Türkiye'de hayvancılık sektörü kendi içerisinde bulunduğu bazı maliyet kıskacı e, ve e, özellikle yaşanan bir takım ekonomik zorluklarla birlikte nasıl özel bir dönem geçirdi? Onu bir özetleyelim isterseniz. Sonra da sizin e, henüz işin içerisindeyken bu sıkıntıları aşılması anlamında e, atılması gereken adımlarla ilgili ben fikirlerinizi ve önerilerinizi de bu programda duymak isterim.
Çok teşekkür ediyorum. Sizin de söylediğiniz gibi zor bir sektör, gerekli bir sektör. Doğrusu aslında biz tarım ve hayvancılığı konuşurken hayatımızı, yaşamımızı, geleceğimizi konuşuyoruz aslında. Her ne kadar tarım ve hayvancılık Her dönemde olduğu gibi devlet politikalarında arka plana itilmiş olsa da maalesef böyle e, görmezlikten gelinse de aslında biz kendi kendimize arkamızı yüzümüzü dönüyoruz.
Maalesef, evet. Evet. Hı hı.
Çünkü yaşamınız dediğiniz zaman eğer tarım ve hayvancılık yok ise orada yaşam yoktur zaten.
Kesinlikle.
Doğru mu?
Kesinlikle öyle.
E, o nedenle e, demek ki biz aslında tarım ve hayvancılık konuşurken yaşamımızı konuşuyoruz. Hayatımızı, varlığımızı konuşuyoruz.
Bir ayna tutuyoruz aslında kendi yaşamımızı.
Var olma sebebimizi konuşuyoruz.
Haklısınız, evet.
E, meseleye böyle bakılsa aslında birçok sorun açılabilir. Fakat e, ne hikmetse bu boyutuyla pek bakılmaz. Mesela özellikle medyada dikkat ediyorum, yazılı ve görsel medyada. Ee, evet, belli kanallar özen gösteriyor, sağ olun sizler gibi. E, fakat genellikle medyada e, konuşulmayan hiçbir şey yok. Tarım ve hayvancılık hariç.
Anca böyle e, sansasyonel bir şey olduğu zaman gündeme geliyor değil mi?
Ancak, ancak yani işte vatandaş üretici sütünü dökerse ya da atıyorum işte traktörüyle e, herhangi bir e, protesto eylemine katılır ise o zaman gündeme geliyor.
Evet, evet. Hı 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 hı. Eylem yaparsa, protesto eylemi yaparsa o zaman gündeme geliyor.
Halbuki hayır. Bizim yaşamımıza dair olan her şeyi tarım ve hayvancılık boyutuyla konuşmamız lazım. Herkesin buna eğilmesi lazım. Çünkü herkesi ilgilendiriyor.
Evet.
Yani doktor da olsanız, avukat da olsanız, iş adamı da olsanız ya da siyasetçi de olsanız sonuç itibariyle yemek, içmek ve tüketmek durumundasınız.
Kesinlikle. Gıda hiçbir zaman tükenmeyecek bir ihtiyaç dünyada ve su.
Evet. Burada da yani sadece tükettiğinizi elde etmeniz yetmiyor. Aynı zamanda tükettiğinizin sağlıklı olması açısından da buna hepimizin eğilmesi gerekiyor.
Evet, evet.
Yani kaliteli gıdaya ulaşmak, sağlıklı gıdaya ulaşmak, bunlar çok önemli şeyler.
Giderek daha da zorlaştı değil mi?
Evet.
Nitelikli ve sağlıklı gıdaya ulaşmak daha da zorlaştı.
Şüphesiz öyle.
Maliyeti yükseldi.
Şüphesiz öyle. Yani ben tabii bu ekranlarda onları söyleyecek değilim. Çünkü bunları konuştuğunuz zaman toplum tedirgin de oluyor tükettikleriyle ilgili.
Doğru. Haklısınız. Haklısınız.
Ancak şu kadarını söyleyeyim. Bizim toplum olarak A'dan Z'ye herkesin ilgi duyması gereken bir alan. Yani biz nasıl bir gıda tüketiyoruz? Nasıl bir ürünle karşı karşıyayız? Yani sadece biz işin e, maddi boyutunu tartışıyoruz.
Değil mi?
Maddi boyutu. Halbuki maddi boyutunun arkasında esas nasıl bir gıda tükettiğimizi de bizim oturup düşünmemiz, tartışmamız gerekiyor.
Mesela tarladan çatala deriz ya, sloganımız odur. Biz daha ziyade çatala e, indirgiyoruz galiba konuyu.
Evet. Evet. Aynen.
O tarla kısmını göz ardı ediyoruz.
Aynen. Ve orada da dikkat edin, hep fiyat paritesi üzerinden biz konuşuruz.
Kesinlikle.
Bu gıda ne kadar sağlıklı, ne kadar değil.
Hangi şartlarda üretilmiş?
Evet, hangi şartlarda üretildi? Ee, diğer taraftan bu tarım ve hayvancılık sektöründe çalışan insanlar nasıl bir e, dünya ile karşı karşıyalar? Yani örnek verirsek, tarım sektöründe, hayvancılık sektöründe çalışan insanların önemli bir bölümü sağlık ve hijyen koşullarından mahrum durumda.
E bunların ürettiğini siz yiyorsunuz sofranızda ama. Değil mi?
Çocuğunuza yediriyorsunuz.
Evet.
Evet.
Yani şimdi mesela tarım sektöründe e, çıktığınız zaman arazilerde, tarlalarda insanların kaldığı şartlar bir defa kesinlikle insani şartlar değil. Yani tuvaleti yok, banyosu yok, kullanacak suyu yok, temizlik yok.
Son derece iptidai şartlarda yürütüyorlar yaşamlarını.
Ama bu insanlar orada üretim yapıyor. Bu insanlar üretilen mamulü orada bir biçimiyle kaldırıyor.
Hı hı.
Ve bu e, kaldırılan mamul de, e, elde edilen mamul de sizin sofranıza geliyor.
Doğru.
Demek ki bu boyutuyla da aslında değerlendirmek lazım. Şimdi e, bu bir yıllık Covid döneminde nasıl geçti sorunuza vereceğimiz yanıt e, şu olabilir. E, Covid döneminde herkes bir biçimiyle e, kapandı. Evine kapandı ya da iş yerinde daha kısıtlı şartlarda çalıştı. E, kapasiteler düştü vesaire vesaire. E,
Bize yeni yaşam alışkanlıkları dayattı aslında bu salgın. Evet.
şüphesiz, şüphesiz öyle. Fakat tarım ve hayvancılık sektöründe böyle bir şansınız yok.
Değil mi? Evden çalışma şansı olmayan bir sektör örneğin.
Hayır, böyle bir şansınız yok.
Evet.
Yani siz tarlanıza gitmek zorundasınız. Siz hayvancılık işletmesine gitmek zorundasınız.
Çiftliğinize gitmek zorundasınız.
Hatta gece gündüz çalışmak zorundasınız. Çünkü özellikle bizim hayvancılık sektöründe mesai yok.
Mesai olmayan bir alan tabii.
Yani geceniz yok, gündüzünüz yok, bayramınız yok, seyranınız yok, tatiliniz yok. Dolayısıyla bu pandemi döneminde bizim sektör pandemi dönemi öncesi nasıl idise pandemi döneminde de aynı şartlarda işine davet etti, işine devam ettiler insanlar.
Çalışmaya devam etti. Evet.
Tabii burada benim en çok üzüldüğüm şuydu. Şimdi pan
İş gücü kaybı yaşanmadı mı pandemide sektörünüzde örneğin?
çok fazla yaşanmadı.
Çok güzel.
Çok fazla yaşanmadı.
Sevindirici bu. Evet.
Çünkü dediğim gibi yani mecburen insanlar yine tarlasına tapanına gitmek durumunda kaldılar. Hayvancılık işletmelerini devam ettirmek durumunda kaldılar. Başka da şansı yoktu zaten. Başka da şansı yoktu.
Doğru söylüyorsunuz.
Burada bizi üzen tarafı şuydu. Örneğin bu tedbirler alınırken madem ki bizim gıdamızı soframıza kadar sağlayan, madem ki bizim besin maddelerini soframıza kadar sağlayan üretici ise öncelikle e, aşılama dahil üreticiden başlamalıydı.
Hı hı.
Öncelikle üreticinin çalışma şartları kolaylaştırılmalıydı. Öncelikle üretici desteklenmeliydi. Yani ekonomik anlamda da bunu söylüyorum.
Sürdürülebilir kılmaya devam edebilmek için bu işi.
Evet, evet.
Evet.
Çünkü yani üreticinin stop dediği yerde hayat biter, hayat durur orada. Nitekim kimi Avrupa ülkelerinde bile insanlar marketlere saldırdılar, raflar boşaldı.
Evet. Doğru.
Doğru mu?
Doğru.
Hatta devletler özellikle tedbirler almak zorunda kaldılar. Bizde bunlar yaşanmadı. Bu iyi bir şey ama yaşanmamasının en büyük nedeni bizim üreticimiz üretim alanlarından elini ayağını çekmedi.
Çekmedi.
Gece gündüz devam etti bütün risklere rağmen, bütün sorunlarına rağmen devam etti. Hala da öyle. Hala da e, üretici çok zor şartlarda maliyetlerinin karşılığını almayacak ölçüler içerisinde çalışmasına devam ediyor.
Uzun yıllardır tabii girdi maliyetlerinin yüksekliğini konuşuyoruz. Ee, hem bitkisel tarımda hem de hayvansal tarımda.
Doğru.
Ee, neler olduğunu hepimizin e, çok çok iyi biliyoruz. Mesela sizin işin içine bakıldığında başta yem olmak üzere akaryakıt fiyatları, gübre, ilaç, e, veteriner hizmetleri, bunların hepsi bir bütün olarak aslında bu sektörün ana dinamikleri ve bileşenleri.
Tabii. Tabii.
E, girdi maliyetlerinin yüksekliği tabii pandemi döneminde e, geri durmuş değil, azalmış değil.
Aksine.
Hatta hatta o maliyetler biraz daha katlandı.
Aksine.
Dönemin kendi içindeki zorluklar da buna eklendiği için. E, lojistiğinde, tedariğinde, nakliyesinde e, çok ciddi e, bir takım yükler üreticinin üzerine yüklenmeye devam etti.
Aynen.
E, bütün bunlara rağmen Türkiye'nin e, sözünü ettiğiniz gibi bir kesintiye uğramadan, e, ciddi e, boyutlarda bir iş gücü kaybı yaşamadan bu üretimi sürdürüyor olabilmesi kuşkusuz ki temeldeki o başta söylediğimiz üretim geleneğine ve kültürüne bağlı. Her ne kadar Türkiye bir tarım ülkesi olarak anılmak istenmese de geleceğe ilişkin projeksiyonu ve vizyonu tarımı birazcık e, ayrıştırarak ya da göz ardı edilerek çizilmeye çalışılsa da Türk tarımı, çiftçisi, hayvancısı e, kendi üzerine düşeni fazlasıyla yaptı. Keşke diğer sektörlerde de aynı özveri, aynı anlayış olabilse. Siz söylüyorsunuz ya, yani mesai mefhumu yok, cumartesi pazarı yok, bayramı seyranı yok.
Evet. Tabii.
İnsanların tatil yaptığı zamanlarda üretici yine işinin başında olmak zorunda.
Aynen öyle.
Yine yirmi dört saat esasıyla hizmet vermek zorunda. Peki bu başarının, e, bu aslında mucizenin de diyebiliriz yeri geldiğinde, bir sırrı var mıdır Mehmet Bey? Biraz onun kendi iç dinamiklerini konuşalım son bir yıldaki çizilen tabloya baktığımızda.
Yani bir sırrı var mıdır? Ee, şöyle, bizim Türk toplumu e, yani kadim kültürüne baktığınız zaman e, tarımla hayvancılıkla iştigal etmiş, bir anlamda genlerimize işlemiş bu e, uğraşı alanı, öyle diyelim.
Evet.
Dolayısıyla e, bizim toplumumuz her şeye rağmen e, tarımından, hayvancılığından vazgeçmeyi asla düşünmez. Yani belki çok büyük işletmeler bunu düşünebilir, çıkabilir ama özellikle tabii ticari baktığı için.
Onlar daha ticari bakıyorlar çünkü.
Bir de yani yaşam koşulları ve şartları sadece ona bağlı değildir.
Hı hı.
Ancak biz bunu köylere ve çiftçilere indirgediğimiz zaman onların yaşam tarzı bu. Yani siz isteseniz de köydeki çiftçiyi, köydeki hayvancıyı ya da işte bu alanda uğraş veren insanları köyünden, toprağından kolay kolay çekemezsiniz.
Koparamazsınız. Doğru.
Tabii bu arada belki biraz sonra konuşacağız. Genç nüfus böyle mi bakıyor, bakmıyor mu onu tartışacağız. O ayrı ama özellikle yaşı elli, elli beş, altmış arası olan insanlar bütün şartlara rağmen e, Dediğim gibi kendi üretim alanlarından kopmadan birçok riski de göze alarak aynı zamanda ezilseler bile e, orada bir yurtseverlik duygusu ve düşüncesi içerisinde kendi e, yaşamlarını devam ettiriyorlar.
O maliyetlerin altında ezilseler dahi. Evet.
Üretim alanlarından asla vazgeçmeden e, üretimine devam ediyorlar.
O zaman işin sırlarından bir tanesi bu yurtseverlik, bu ülkesini sevme, vatanını sevme, milletine olan bağlılık, e, sözünü ettiğiniz gibi.
Yurtseverlik. Kesinlikle.
Şimdi e, yirmi bir Mart Dünya Su Günü'ydü. Her yıl e, bir farkındalık günü olarak gündeme geliyor ama tabii bu yıl özellikle biz e, sonbahar aylarında neredeyse tek damla yağmur almayınca ülkemizde ve bir e, küresel ısınmanın getirdiği iklim dengesizlikleri beraberinde ne yazık ki felaketleri de sürükleyince e, suyun ne kadar stratejik bir değer olduğu, dünya üzerinde geçmişte yaşanan savaşların hemen hemen birçoğunun odağında suyun olduğu, e, petrolden ve akaryakıttan bile daha değerli, tükenmeyecek bir meta e, olduğu bir kez daha e, anlaşıldı. Ve şimdi onun üzerine biz su yönetimiyle ilgili neler yapabiliriz sorusu biraz daha yüksek sesle sorulmaya başlandı. Mesela bu kurak dönemi, özellikle siz hayvancılık sektörünü temsilen burada olduğunuz için işte meraların azalmasını yok denecek kadar, Türkiye'de meracılık kanununun istenilen düzeyde bir türlü revize edilmemesini, bütün bu şartlar altında baktığımızda suyla ilişkisini nasıl değerlendirirsiniz pandeminin?
Yani e, su her geçen gün e, birçok dünya ülkesinde problem haline e, dönüştüğü gibi, yani bu yer kürede evet su birçok ülkede bir problem haline döndü. E, bizim ülkemizde de böyle. Bizim ülkemizde de her geçen gün hem e, akarsularımızda azalma, e, hem, hem yeraltı kaynaklarımızda azalma söz konusu.
Kaynaklarımızda, yeraltı kaynaklarımızda.
Yani herkesin de söylediği işte Konya Ovası'nda obrukların oluşması. Bu sadece Konya Ovası değil.
Evet. Doğru.
Aslında ülkemizin birçok alanında yani yeraltı sularının vahşice tüketildiği, vahşice harcandığı birçok e, ilde, bölgede aynı sorunla karşı karşıyasınız.
Bölgede, evet.
Örneğin e, biz İzmir'i ele alırsak, İzmir'in Ödemiş bölgesi, yani Tire, Ödemiş, Bayındır bölgesinde ciddi şekilde yeraltı sularımız çekildi. Artık birçok kademe aşağıya gitmenize rağmen yeraltı sularını çekemiyorsunuz. Hatta e, Ödemiş bölgesinde insanlar artık ikinci ürünlerini ekemez hale geldiler. Halbuki geçmişte mutlaka işte atıyorum e, silajlık mısır ekmiş ise birinci ekimden sonra ikinci ekimini de yaparlardı.
Tabii. Hı hı hı. Tabii.
E, bir iki senedir ikinci ekimlerini yapamıyor insanlar çünkü yeterince su yok.
Pamukta keza iki, iki su, üç su yapamamaya başladılar artık değil mi?
Pamukta tabii. Şimdi yani burada bir, bir taraftan evet doğanın koşulları şartları gereği yani yağmurun yağmaması, karın yeterince yağmaması sonucu e, bir susuzluk oluyor.
Belki bunlar oluyor. Evet.
Kabul, kabul ama bizim buna önlem almamız lazım. Ne yapmamız lazım? Suyu Arkası ardı kesilmeyecekmiş gibi düşünmeden, düşünmeden bir gün mutlaka tükenecekmiş mantığıyla bakarak bizim suyumuzu efektif kullanmamız gerekiyor. Bundan kastım ne? Özellikle tarımsal alanlarda bizim mutlaka damlama sistemine geçmemiz gerekiyor.
Yani artık vahşi sulama dediğimiz ya da salma sulama dediğimiz sistemlerin bir defa e, ortadan kalkması elzem.
Evet. Evet. Yani o salma sularla, o vahşi sulama dediğimiz metotla, yöntemle hem olabildiğince çokça suyumuzu kullanıyoruz.
Hem de çok da verimli bir tarım yapmıyoruz aslında.
Yapmıyoruz çünkü aynı zamanda e, toprakta belli bir süre sonra fazla sulamadan ötürü hı hı. tuzlama başlıyor. Yani biz aslında fazla sulamayla, vahşi sulamayla suyumuzu kaybettiğimiz gibi toprağımızı da kaybediyoruz.
Doğru. Çift taraflı bir zarar yaşıyoruz.
Aynen böyle.
Evet.
Şimdi burada ne yapılmalı? Bu damlama sulama e, sistemine birçok ülke çoktan geçti.
Evet.
Burada tabii ki devletin öncü rol oynaması gerekiyor.
Ön ayak olması gerekiyor.
Ne yapması gerekiyor?
Sübvanse edilmeli mesela bu yatırımlar.
Sübvanse edilmeli, damlama sulama sistemleriyle ilgili gerekiyor ise devlet, özel sektör, belediyeler el birliği yapmalı. Burada kullanılan bütün malzemeyi devlet üreticisine, çiftçisine bunu vermeli. Bila bedel olmayabilir ama uzun vadeye yayarak, uzun vadeye yayarak evet.
Çok düşük bedellerle, evet.
sağlamalı. Aynı zamanda vahşi sulama yapan üreticileri de cezalandırmalı. Hı hı. Bunun başka yolu yok. Hı hı. Çünkü öbür türlü siz bunu serbest bıraktığında, insanların merhametine, insafına bıraktığınızda o atadan dededen gelen alış, alışkanlıklarla devam ediyor.
Belli ki çözemiyoruz. Evet.
Ve sonuç itibariyle de evet, yeraltı sularınız yok oluyor. Yer üstünde akarsularınız zaten demin söylediğim nedenlerle birçoğu yok oluyor.
Barajlarımızda sular neredeyse azaldı.
Azalıyor. Bırakın tarımsal sulama yapmayı, gün gelecek ki bizim banyolarımızda kullandığımız, musluklarımızda kullandığımız suları bile e, çok tedarikli kullanma ya da ya da mahrum olma durumuna doğru gidiyoruz.
İçme suyunda bile sorun yaşıyoruz.
O nedenle e, su, toprak ve hava, bunların üçü de olmazsa olmazımızdır. Üçünü de korumamız lazım. Yani daha sonra belki ona da geliriz. Yani biz havamızı ne kadar kirletiyoruz? Kirlettiğimiz hava sonucu e, toprağımız ne kadar zehirleniyor, havamız ne kadar zehirleniyor ve bu zehirlenen hava sonucu elde ettiğimiz bitkiler, ürünler ne kadar bundan zarar görüyor? Ya da işte ağaçlandırma alanında e, ne kadar ciddi tahribata yol açıyor? Bunu da ayrıca tartışmak lazım. Yani su, toprak, hava, bunların üçünü bir arada mutlaka düşünmek durumundayız.
Anlıyorum, evet. Şimdi e, sözünü ettiğiniz gibi özellikle genç nüfusun da tarıma ve hayvancılığa dönük e, bakışı e, mevcut şartları düşündüğümüzde e, tabii çok pozitif olmuyor. Ve dolayısıyla e, uzun yıllardır Şimdi e, yeni büyükşehir yasasıyla birlikte mahalle statüsünde olan ama aslında bizim köy olarak bildiğimiz yerleşim yerlerinden e, şehirlere, hatta büyük şehirlere doğru ciddi bir göç dalgasının yaşandığı hepimizin malumu. Bu da bir takım sosyal sorunları beraberinde getiriyor, özellikle büyük şehirlerde. Peki genç nüfusun tarıma ve hayvancılığa dönük bu algısını kırabilmek, değiştirebilmek, onları yeniden üretim yapmaya sevk edebilmek veyahut da bir tersine göçü başlatabilmek bugünün koşullarında e, nasıl mümkün? Çok da kolay olduğunu zannetmiyorum ama sizin bununla ilgili bir fikriniz var mı Mehmet Bey?
Yani elbette çok kolay değil, katılıyorum size. Ee, yani insanlar bir kez toprağını terk ettiğinde, bir kez ahırından elini eteğini çektiğinde bir daha o insanları siz hayvancılığın da içine çekemezsiniz, tarımın toprağın da içine kolay kolay çekemezsiniz.
Dönmesi zor oluyor değil mi? Evet.
Biz Türkiye olarak burada ciddi hatalar yaptık. Tabii bu uzun süreli bir politikanın sonucu.
Tabii. Kuşkusuz. Dünden bugüne olan bir şey değil.
Sadece bir iktidar dönemi falan değil bu.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Uzunca bir süre, demin de söylediğim gibi biz hep arkamızı döndük tarım ve hayvancılık sektörüne. Dolayısıyla e, tarım ve hayvancılıktan kopmuş insanlar, kentin yamaklarına ya da işte varoşlarına gelen insanlar kolay kolay zorunlu ve mecbur olmadıkça toprağına geri dönmezler. E, bu bir tespit. Bunu, bu tespiti doğru yapmamız lazım. Yani böyle siz işte kişi başına elli bin lira vererek ya da işte bir takım e, destekler vererek kişiyi döndüremezsiniz. Nitekim çok da dönen olmadı.
Çok daha uzun vadeli bir teminat vermek, bir garanti vermek zorundasınız o insanlara.
Aynen, aynen öyle. Kesinlikle. Yani siz e, yollarınızı yapan müteahhite sınırsız garantiler veriyorsunuz.
Hı hı hı.
Köprülerinizi yapan müteahhitlere sınırsız garantiler veriyorsunuz. Hı hı. E gelin de bir de çiftçinize, hayvancılık yapan işletmelerinize şöyle bir yedi yıllık, on yıllık garantiler verelim.
Ki onun size dönüşü çok daha büyük olacak.
Evet. Yani işte pandemi dönemi dediniz de pandemi döneminde e, yani insanlar o yolları, köprüleri neyse, tünelleri e, kullanmadılar.
Çok fazla kullanamadılar. Evet.
Evet. Kullanmak zorunda da değillerdi. Zorunlu da değillerdi.
Doğru.
Zorunlu da değillerdi. Ama öbür tarafta tarım ve hayvancılıkla ilgili elde edilmesi gereken her türlü ürünü, gıdayı temin etmek ve ulaşmak zorundaydı insanlar.
Evet.
O nedenle yani e, demin söylediğiniz gibi e, uzun perspektifli e, güvence vermeniz gerekiyor sizin bu sektörde çalışan insanlara.
Özellikle genç kardeşlerimizi yeniden heveslendirebilmek için buna.
Evet, kesinlikle. E, şimdi e, peki hiç mi olmaz bu? Olabilir. Olabilir ama bununla ilgili hükümetlerin yeniden doğru bir politika belirlemesi gerekir. Bu günübirlik politikayla olmaz.
Ve bu geniş tabanlı bir mutabakatla olabilecek bir şey.
Aynen böyle.
Evet.
Ee, sizin gençleri yeniden toprağınıza döndürmeniz için öncelikle uzun vadeli garantiler ve güvenceler vereceksiniz. Ve bunda samimi davranacaksınız. Yani sadece o insanların geçici olarak dönüşünü sağlamak değil, kalıcı olarak yani atadan dededen kalan evine, ahırına, tarlasına dönmesini sağlamak için e, garantiler vereceksiniz. E, ikincisi, Eğer gençlerin cebine, yani yaptığı iş nedeniyle para sağlayabilirseniz, girdi sağlayabilirseniz gençler bir süre sonra heveslenir ve hepsi birbirini tetikleyerek bu sektöre dönüşünü sağlayabilirler. Ancak cebine mutlaka onun insanca yaşayabileceği şartlarda parayı koymanız lazım sizin. Bu da ne ile olur? Bu da hiç şüphesiz bunlara ürün desteği verilerek olur. Bunların bir takım şeylerden sübvanse edilerek desteklenmesi koşuluyla olur. Diğer taraftan mesela özellikle çiftçilik yapan insanların mutlaka devlet tarafından sigortalanması şartı getirilmeli.
Evet.
Yani o insan bilmeli ki ben tarım ve hayvancılıkla iştigal ettiğim zaman devlet, evet devlet benim sigortamı yatırıyor.
Başıma olumsuz bir durum geldiğinde yatırıyor.
Ben güvence altında yaşıyorum diyebilmeli.
Tabii.
İkincisi de elde ettiği ürünü hakikaten hak ettiği şartlarda pazarlayabilmeli, satabilmeli. Hı hı. Burada da devlete görev düşüyor.
Evet.
Eğer devlet bunları sağlayabilir ise ve tarım hayvancılıkta girdileri, girdileri azaltabilir ise o takdirde evet belli bir zaman süreci içerisinde gençlerimizi yeniden atadan dededen kalma işlerine döndürebiliriz. Ama bir şartla köye gittiğinde, tarımla hayvancılıkla uğraştığında insanca yaşama koşullarına onu sağlamamız koşuluyla olur.
Onlara sağlayabilmeniz şartıyla. Çok haklısınız.
Yani aksi tek takdirde köyde ziraatla, toprakla ya da hayvancılıkla uğraşan gençlere kız bile vermiyorlar.
Öyle, öyle, öyle.
Niye? Çünkü şartları zor.
Öyle. Çok haklısınız.
O nedenle bunu tersine döndürmek mümkün ama bu ciddi bir politika gerektiriyor ve uzun vadeli güvence vererek olur.
Ve uzun vadeli bir politika gerektiriyor. Katılıyorum. Bir reklam aramız var. Aramızı verelim Mehmet Bey. Aranın hemen ardından sizinle konuşacağımız e, önemli konular da var. Belki hatta sektörün uzun yıllar içerisinde olduğunuz için hayvancılık özelinde söylüyorum. Zülfiyar'a dokunan bazı noktalar da olabilir.
E, olabilir.
E, onları da bakalım e, programımızın ikinci bölümünde nasıl evet. yanıtlayacaksınız. Sağ olun. Sevgili seyircilerimiz, hayvancılık sektörü temsilcisi, inşaat alanında da yatırımları bulunan bir iş insanı Mehmet Doğan bizlerle birlikte. Bugün stüdyomuzda Kent ve Ekonomi'nin canlı yayın konuğu. Kısa bir reklam arası için izninizi istiyoruz. Hemen sonrasında e, yeniden Manisa Televizyonu ekranında birlikteliğimiz devam edecek.